Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi.
Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari?
Mavi
Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum.
Bu gelen kimin yari?
Mavi mavi masmavi gözler.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Kötü kullar.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin.
Down for sale.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akona bu tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akona bu tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Gözlerime yaptırdım perde. Der senin kızı kim, senin kızın nerede? Nerede? Bir elim bacakta, bir elim frende. Frende. Oturuyor baba sanki merdivende. Gelemezsin bana çıksa merdivenle. Veremezsin bana kalbini verme. Ver. Sallıyor kafayı bacılar önde. Önde. Yüzde beş baba her zaman önde. Sarıldı kız bana emanet bende. Yaşıyorum Allah'a emanet bende. Gidiyordum ona mavi bir trende. Kim karga doyurdu gördük finalde. Ah gidelim bebeğim gidelim biz senle. Ah paraları harca gider yoksa senle. Ah koltuğum yeni sigarayla delme. Ah ah sakın geri gelme. Yap bana beste, yap bana beste. Kız dedi bana baba yap bana beste. Kuy kuşu uçamaz ağlar kafeste. Kör kuş da uçamaz bekler kafeste.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Akona bu tam ortaya smaç.
Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pakonun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Kız çekti burun, kız oldu nezle. Gidiyorum ona, gidiyorum yeni benzle. Sana soru sorduğumda beni hemen yesle. Kargıyı besle, omzunda besle. Bu hayatın içinde keder de dertte. Baba pompalar genelde sertçe. Camlar açık yeşil bir serçe. Bu hayatın içinde var keder de dertte. Ya bana beste, ya bana beste. Kız dedi bana baba ya bana beste. Ya bana beste, ya bana beste. Kız dedi bana baba ya bana beste. Ya bana beste, ya bana beste. Kız dedi bana baba ya bana beste. Ya bana beste, ya bana beste. Kız dedi bana baba ya bana beste.
Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pakonun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love. Işıkları kapat ve gözlerini aç. Ve sabaha kadar devam ediyor maç. Pakonun işi bu, tam ortaya smaç. Yarışın ortasında atıyorum kulaç. İş güç love, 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 love. İş güç love, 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 love.
Haykırırım sesimi duyan olmaz. Düşerim yıkılırım, beni kimse anlamaz. Sen ihanet ettin ya, kaybolup gittin ya. Ne suçum vardı Deli ettin ya. Ne derdin vardı da kendine ettin aşık. Kafam almıyor zaten, aklım karma karışık. Yüzümüze her güleni ulan adam bildik adam sandık. Biliyorum elbet bir gün hesaplaşırız artık. Ne derdin vardı da kendine ettin aşık. Kafam almıyor zaten, aklım karma karışık.
Haydi oğlum. Devirsiz girdik. Araba çıkar diye devirsiz girdim. Az şöyle git, şöyle git, şöyle git, hadi. Hadi. Alır alır alır. Araba gidiyor. Şuradan müziği kapat. Evet arkadaşlar, stajımızın üçüncü gününde bitmiş bulunmaktayız. Bugün ne yaptık? Ee, fabrikada bir sürü motor var bildiğiniz gibi. Bugün e, bir tane motor bozulmuş. Onu değiştirdik. Sargı yanmış mı bir şey olmuş. Bağlantı noktası yanmış ha. Bağlantı kademesinin olduğu yer yanmış. Ee, o yüzden o motoru parçaladık. Rotorunu aldık. Ee, statorunu e, Rize'ye yolladık. Bir de dün söktüğümüz motor vardı. Onun da sargıları tamamen yanmıştı. Durduğu için bir anda çalıştırdılar. O da yandı. Onu da yolladık bugün. Onlar yeniden sarılacak falan filan. Biz de o rotoru başka sargılı motora getirdik. Yeni sarılmış. Sinyali de verelim. Ee, ona geçirdik işte. Ee, sonra çalıştırdık. Şu an çalışıyor. Hiçbir sorunu yok. Şimdi ben de eve geliyorum. dört sekiz arabayı üç atmışız. Sıkıntı yok. Toparladık. sekiz dört çalışıyorum zaten. Ee, sekiz dört. Öyle işte. Öyle yaşayıp gidiyoruz. Bugün cuma. Bitti yani staj. Çarşamba, perşembe, cumaydı. Bu hafta bitti. Bu haftayı tamamlamış bulunmaktayız. Ee, sonra haftaya bakalım ne yapıyoruz. Bu haftanın sonuna geldik. İyi, iyi geçti. Yani ilk haftamızda zaten iyi geçti. Böyle takılacağız. İnşallah hep iyi geçer. Kışın bakımlar var. Şu an çalışıyor hepsi. Kışın bakım yapacağız.
Bakalım hayırlısı. Sacı öylece tamamlayacağız artık. Şöyle geniş alıyoruz. Sonra başka ne var? Başka bir şey yok arkadaşlar öyle. Şimdi bakalım. Yazın böyle işte. Servis olmadığından arabayla gidiyoruz dedim. Ondan önceki videoda demiştik. Bilmiyorum artık gidebileceğiz mi? Gidemeyeceğiz mi? Bilmiyorum ki bize. Kadını ilk defa gördüm hali şu an. Halis ablanın işi olabilir. Öyle işte, pazartesi salı okuldayız. Pazartesi on ders. Salı günü dokuz ders. Pazartesi beşte çıkıyoruz. Salı günü dörde on geçe çıkıyoruz. Yine. Öyle. Hayat böyle geçecek arkadaşlar. Teknisyen olacağız zaten. Bitince otomatikman dükkan açma belgesi falan verecekler. Yani iş yeri açma belgesi falan. Öyle işte takılıyoruz. Eve de gelmiş bulunmaktayız. İlhan abi kapıda. Sinyali verelim. <laughs>
Az geriye al da araba da yanaşabilsin diye.
Alacağım alacağım. Dursun ya, gideceğim zaten.